Merhaba arkadaşlar, AlphaCam eğitimine hoş geldiniz. Bugün sizlere şerit menüdeki düzenleden üretim komutlarını anlatacağım. Öncelikle düzenle komutuna geldiğimizde en sonlarda üretim komutları var. Bunlar aktif olmadığını görüyorsunuz. Bunlar geometrikten herhangi bir çizgi, yay, dikdörtgen e, gibi komutlardan biri çizikse ekranda o zaman açık oluyor. O yüzden ekranımıza hemen geometriden birkaç şekil çiziyorum. Dikdörtgeni alıyorum. sıfır sıfır başlangıç noktasından dört yüze dört yüz düzenle menüsünden kopyalayla birkaç tane kopyalıyorum arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel. Evet, birkaç tane şöyle gelişi güzel şekil oluşturuyorum. Ee, orta açık olsun, düzenli olsun şöyle. Ortayı kapatalım. Evet, şeklimizi oluşturmak üzereyiz. Bir tane de iki tane iki ikili olsun. Ondan sonra bir tane de daire yapalım arkadaşlar. Dairenin de yarıçapı çapı dört yüz olsun. Şuraya bırakalım. Enter dedim. Devam ettirelim. Enter dedim. Devam ettirelim. Enter. Orta açıkken kopyala dedik. Şöyle alıyorum. Kopyalıyorum. Şöyle birkaç tane ortayı kapatalım arkadaşlar. Orta biraz bize sıkıntı yarattı. Şöyle birkaç tane değişik görüntülü şekiller oluşturuyorum. Evet. Evet. Bir de iki tanelik yapalım arkadaşlar. İki tane olsun. Evet. Şöyle kontrol A ile ekranımıza tamamen yaydık. Böylece şekillerimizi çizdik. Şimdi düzenle menüsünden üretim komutlarına geldik. Bakın bunların hepsi aktif oldu. En üstte arkadaşlar kesme, bir altında sil alanları, bir altında kırp, Onun yanında birleştir, altına çıkarma, üst üste bindirme alanları, kesişen alanlar, döngüler ve panellere ayırma gibi dokuz tane komut var. Bunların her birini uygulama yaparak işleyeceğiz. Evet, şimdi komutlara başlayalım arkadaşlar. İlk komutumuz kesme. Bunu atlıyorum arkadaşlar. Sil alanlardan tıklıyorum. Komuta tıkladım. Parçamı seçtim. Sağ klik yaptım. Diğer parçaları seçiyorum. Bakın parçaları seçtikten sonra gri hale alıyor ilk şey. Sağ tıklıyorum. Bakın şu parçalarım dış kısımları kalıyor. Kesişen iç kısımlar ne oluyor? Kayboluyor. Tekrar komuta tıklıyorum. Bakın şu şekilde tekrar seçtim. Sağ klik. Parçamı seçiyorum. Öbürleri gri oldu. Sağ klik. Parçamı alıyorum. Bakın kesişen kısımları kayboluyor. Tekrar komutumuza geldik. Bu kez şu ortakini seçelim. Sağ klik. Diğerlerini seçiyorum. Ortası gri oldu. Sağ klik. Parçaları seçiyorum. Bakın ortaları kaldı. Tekrar komuta tıklıyorum. Sil alanlara. Burada şu parçayı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Şunu seçiyorum. Tık. Burası kaldı. Taşıyorum. Tık. Arkadaşlar şurada bir yanlış olmuş. Şunu ben bir sileyim. Evet. Şuradaki bir örneği yapalım. Şunu seçtim. Alttakini seçtim. Sağ klik. Sol taraftaki ve sağ taraftakileri seçtim. Diğerleri gri oldu. Üstteki ve alttakiler. Tık. Parçamı seçiyorum. Bakın bunlar dişli oldu. Geri alıyorum. Tekrar komutuma tıklıyorum. Bu kez bunları seçiyorum. Sağdakini, soldakini. Sağ klik yapıyorum. Alttaki ve üsttekini seçiyorum. Bunlar gri oluyor. Tık seçiyorum. Bakın bu kez de alttaki üstteki dişli oluyor. Tekrar komuta tıklıyorum. Biraz da bu e, dairelerden yapalım. Kenarı seçiyorum. Sağ klik, ortayı seçiyorum. Tık, ortası kalıyor. Bakın ortası kaldı. Bunun ortası düz kalmıştı. Bunun ortası bakın bu şekilde kaldı. Tekrar komuta tıklıyorum. Şunu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Şundan şunu seçiyorum. Tık, bunlar kalıyor.
Bakın bu şekilde. Komuta tekrar tıklıyorum. Bu kez dıştakileri seçiyorum. Sağ klik, içtekini seçiyorum. Hepsi gri oldu. Sağ klik, parçayı seçiyorum. Ortasını daire pencereye alıp seçiyorum. Bu şekilde oluyor. Tekrar komuta geliyorum. Bu kez alttakileri seçtim. Bu sağ, sol ve sağdakini seçtim. Taşı diyorum. Sağdaki ve soldaki bu şekilde kalıyor. Son olarak da şunu da yapalım. Bu kez alttakini seçelim. Üsttekini tekrar seçelim. Sağ tıkla, klikle. Parçam üstteki parçayı taşırsak şunun tam tersi olmuş oluyor. Bu şekilde kesme işlemimizi yapabiliyoruz. Bir de şunu çıkaralım arkadaşlar. Şu fazlalık. Evet. Şimdi gelelim kırp komutuna. Kırp komutta arkadaşlar biraz önceki komutun tam tersi. Kesişen kısım, kısımlar diğer komutta dışında kalıyordu. Sil alanlarda. Bunda ise içinde kalıyor. Komuta tıklıyoruz. Parçayı seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Tekrar sağ tıklayarak bakın şunlar içinde kalıyor. Tekrar komuta tıklayalım. Bu kez bunu alalım. Bakın gri oldu seçtikten sonra sağ klik, ortadakiler kalıyor. Kesişim alanları kalıyor. Şuradan buradan fazla geniş gitmek istemiyorum. Bu komut herhalde anlaşıldı. Bakın orta kısım kesişim alanları kalıyor. Komuta tıkladım. Bakın kesişim alanı kaldı. Tekrar komuta tıkladık. Buna geldik. Bakın kesişim alanı kaldı. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela şunu yapalım. Bakın içindekiler kaldı. Bunları taşırsak. Son olarak da şunu yapalım arkadaşlar. Ortadakini seçelim. Dıştakileri alalım. Bakın ortadakiler kaldı. Taşı diyorum. İki parçayı seçiyoruz. Bu şekilde içteki parçalar kalmış oldu.
Şimdi arkadaşlar e, sil alanlarıyla kırpma alanlarını yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi e, kesme komutuna geliyorum. Sil alanlarıyla kırpma alanlarından farklı olarak bakın ikisinin yaptığını yapacak. Şey, komutu seçiyorum. E, ortayı seçtim. Sağ klik. Bunun kesme noktalarını seçtim. Bakın ortası gri oldu. Sağ klik. Şimdi taşıyorum bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın kaldı. Tekrar yapıyorum. Şu parçaları alıyorum. Birinde içi kalırken arkadaşlar, kırpta içi kalırken sil alanlarında dışı kalıyordu. Bunda ise her ikisi de kalıyor. Tekrar seçelim bir tane, mesela şunu seçelim. Sağ klik. Parçayı seçtik. Bakın. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi ortayı seçelim. Şunları seçelim arkadaşlar. Evet. Taşı diyorum. Şu parçaları seçeyim ben isterseniz. Evet. Kesme de bu şekilde uygulanıyor. Şunu yapalım. Sağ soldakileri yapalım. Orta, üst ve alttakileri seçelim. Ee, taşıma komutuyla bakın şunların düz olarak kaldığını, şunların da kesildiğini göreceksiniz. İkili parçada ise şu şekilde taşıma komutunu seçtik. Aşağı seçtik. Komuta tıkladık tekrar. Evet. Bu şekilde kesmeyi de yapabiliriz. Bir de şu tekli parçada yapalım. Pardon, komutu tekrar seçelim. Sağ tık klik. Parçayı seçtik. Sağ klik. Bakın. üç parçayı elde ettik. Ee, dışarıdaki parçaları seçiyorum. Sağ klik. Bunu seçtim. Sağ klik. Bakın. Ortadakiler kaldı. Şunu da alabiliriz taşıma komutuyla. Bakın değişik farklı şekiller çıkıyor arkadaşlar. Bir de şunu da yapalım. Evet. Bunda da bu şekilde yaptık.
Herhalde komutlar anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde çıkarabiliyoruz. Geri alarak bir sonraki komutum için ekranımı hazırlıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada birleştir var. Herhalde bu anlatacaklarımın en kolayıdır. Yani dış çizgileriyle birleştiriyor arkadaşlar. Komutu seçiyorum. Bakın parçayı sırasıyla seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın parçanın dış kısmını birleştirdi. Komuta tekrar tıklıyorum. Bakın bu kez e, pencereye aldım. Sağ klik yaptım dışarısından. Tekrar geldim. Komutu seçiyorum tek tek. Bakın arkadaşlar. Tık, dış kısımları birleşti. Parçayı tekrar seçiyorum arkadaşlar. Komutu seçtikten sonra sağ klik bu şekilde. Sağ klik bu şekilde birleştiriyor. Pencereye de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu pencereye alalım. Tık böyle yapıyor. Bir çiçek oluşturduk galiba. Alın bir çiçek daha. Evet, şimdi arkadaşlar nereye geldik? Çıkarmaya geldik. Çıkarma komutuna tıkladık. Birinci parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. İkinci parçayı seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Bakın şu birinci parçadan ikinci parçayı çıkardık. Tekrar geliyorum. Şu ikisini seçiyorum. Sağ klik yaptım. Şu üçüncüyü seçtim. Sağ klik yaptım. Ve gelen parçayı da taşıma komutuyla taşıdım. Bakın burada tekrar yapacağım. Dikkat edin. Buraya geldim. Bu kez bunu seçtim. Bu iki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın bunun tam tersi oldu. Geldim tekrar çıkarmayla. Şu parçayı seçtim. Şunu, şunu, şunu ve bunu seçtim. Sağ klik yaptım. Taşı diyorum. Şu dört tane parçayı seçiyorum. Sağ klik yaptıktan sonra yukarıya tıklıyorum. Bakın bu şekilde yapıyor. Sağ klik yaptım. Üstteki ve alttaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Soldaki ve sağdaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın taşıma komutuyla bu iki parçanın değiştiğini görürsünüz. Tekrar çıkarma komutuna tıkladım. Sağ yukarıdaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Alttaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Taşıma komutuyla bunu taşıdım. Bu hale aldı. Tekrar çıkarma komutuna geldim. Yukarıdaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Aşağıdaki parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Bunu taşı dersem Bakın bu şekilde olur. Tekrar şuna bakalım. Bunun da sol ve sağdakini seçelim. Sağ klik yapalım. Yukarıdaki ve aşağıdakini seçelim. Sağ klik yapalım. Taşıyınca nasıl bir görüntü olduğunu hep beraber görelim. Bakın. Şimdi şuradakini içini yapmıştım. Bu kez dıştakileri seçiyorum. Şunun içini yapmıştım. Bunun dışını seçtim. Sağ klik yaptım. İçindekini seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın sadece içeridekini seçiyorum. Biraz yaklaşacağız. Alamadık. Şöyle yapalım. Evet. Tekrar seçiyorum. Bunu seçtim. Sağ klik yaptım. Bunu ve bunu seçiyorum. Sağ klik yaptım. Taşı dedim. Şu iki parçanın bakın şu şekilde taşıdım. Tekrar bu kez bunun dışındakini yapalım. Sağ klik yaptık. Bunu seçtim, içindekini. Bakın içindekinin şekli farklı oldu. Geri alalım. Sağ üret şeye geldik arkadaşlar. Tekrar komuta tıkladım çıkarmaya. Bu kez e, içindekini seçtim. Dışındakileri sonra seçtim. Bakın dışındakileri taşırsam yukarıdakinin farklısı oluyor. Yukarıdakinin de içi oyulmuşken bunun içi düz oldu. Evet. Ben geriye geliyorum. Komutlarımı uygulamak için resimler bana tekrar lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar. Üst üste binen alanlar. Komuta tıkladık. Parçalarımı seçiyorum. Tık, ortaları kaldı. Tekrar tıklıyorum komuta. Mesela şuna tıklayalım. Şunu da seçelim. Bakın ortak alan kaldı. Şunu seçelim. Ortak alan kaldı. Bunu seçelim. Ortak alan kaldı. Ortak alanlar kaldı. Bak bunun ortasını seçmiyorum arkadaşlar. Ortası kaldı. Bunun ortaları kaldı. Evet, ortak alanlar kaldı. Şuna tıklayalım. Ortak alanlar kaldı. Bakın bir de arkadaşlar şöyle seçersem tık, ortak alanlar kaldı.
Evet, şimdi arkadaşlar şuradan kesişen alanları seçiyoruz. Hepsini seçersek arkadaşlar siler. Bakın tekrar yapıyorum. Şunu da seçtik. Tık, sildi. Çünkü bütün alanlar kesişiyor. Yani birbiriyle. O zaman ne yapıyoruz? İlgili iki alanı seçiyorum. Bakın ortası kaldı. Devam ediyorum. Şu alanla şu alan ve bu alanı seçiyorum. Hepsi kesiştiği için sildi. Yani genellikle arkadaşlar bunu iki parçada yapabilirsiniz. Bakın iki parçanın kesişen alanlarına bakın bırakıyor. Bunu da mesela böyle yapabiliriz. Bakın kesişen alanlarına tık. Kesişen alanlarını bu şekilde birleştirebiliriz. Geri aldık arkadaşlar. Döngülere geldik sırada. Döngülere tıkladım. Birinci parçayı seçtim. İkinci parçayı seçtim. Üçüncü parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın buraya bastım. Aldım. Bir başkasını yapıyorum. Pencereye de alabilirim arkadaşlar. Pencereye aldım. Sağ klik yaptım. Hangisine tıklarsam onu dışarıya çıkaracak. Bakın sağ klik yaptım. Hepsini seçtim. Sağ klik yaptım. Bakın bunu çıkardı. Sağ klik yaptım. Mesela bunu çıkardı. Parçayı seçti. Döngüye sıktım. Parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Ortası mı çıkması gerekiyor? Ortasını çıkardı. Döngüyü seçtim. Parçayı seçtim. Bakın şurası bana lazımsa burayı çekiyorum. Parçayı seçtim. Tık tık. Dön komutuna tıkladım. Parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Parçanın içindekileri seçtim. Yine döngüye tıkladım. Parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Mesela bana şu lazım. Parçayı seçtim. Sağ klik yaptım. Mesela şu bana lazım. Evet. Bu şekilde döngü komutunu da işlemiş olduk. Geri alarak ekranımı temiz bir hale getirdim, çizim haline. Evet, son olarak da arkadaşlar üretimdeki kullanılan, yani direkt üretime yönelik bir komut, paneller ayırma. Bu da evimizdeki e, iki, üç, dört, beş parça olan kare veya dikdörtgen e, simetrik ve asimetrik resimler var arkadaşlar. Bunların üretiminde kullanılıyor. Komuta tıklıyoruz. E, ben şunu alayım arkadaşlar. Bunu aldım. Seçtim pencereye. Sağ klik yaptım. Bir pencere geliyor arkadaşlar. Pencereye panel genişliğini beş yüz yapıyorum. Yani beş yüz, altı yüz yapalım.
Bunu da dört yüz yapalım. Aralarındaki boşluk arkadaşlar, şu boşluklar. Bunu otuz yaptım. Burada dokunmuyorum arkadaşlar. Paneller diyorum. Buraya da dokunmuyorum. Şunu da iptal ediyorum arkadaşlar. Paneller kenarında alınan geometriler diyorum. Tık geliyorum. Boş bir alana bırakıyorum. Bakın böyle bir resim oluşuyor. Şimdi buraya sığmadı. Geri alalım. Tekrar komuta tıklayalım. Parçayı seçelim. Sağ klik yapalım. Bunu beş yüz yapalım mesela. Bunu üç yüz yapalım. Bunu on yapalım. Tamam diyelim. Bakın iki, dört, altı, sekiz tane parçaya sığdı. Geri aldık. Bunu daha küçük bir adet parçaya sığdırmak istiyorsak bunu mesela yedi yüz yapalım. Bunu da beş yüz yapalım. Tık diyeriz. Bakın dört tane panele sığdı. Evet. Bu şekilde üretim komutlarında işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.